Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaşar M T olarak AKUT'tan Operasyon Planlama Birim Sorumlusu Mithat Yavuz Taner'le beraberiz.
Tamam.
Ben Fatih Kaya.
Ben Sena Özbodur. Hoş geldiniz tekrardan Mithat Bey. Hazırsanız sorulara geçebiliriz.
Hoş bulduk. Tabii ki lütfen.
İlk sorumuz AKUT nedir? Neden böyle bir oluşum vardır?
Ee, arama kurtarma, yani bir zorda kalan bir canlıyı veya zorda kalan bir kişiyi e, kurtarma için yapılacak işlem, faaliyet e, teknik bir konu. E, ve Türkiye'de e, bununla ilgili e, AKUT'un kurulduğu dönemden bahsediyorum. Sadece Sivil Savunma Teşkilatı vardı ve e, teknik olarak da e, çok yeterli değillerdi. Her tür operasyona yetemiyorlardı. E, netice itibariyle e, bin dokuz yüz seksen dört yılında e, bir e, Bolkar Dağları'nda iki dağcının kaybolması üzerine e, çıkılan bir arama kurtarma faaliyetinin sonuçsuz kalması neticesinde e, Türkiye'nin önde gelen e, dağcıları diyeyim e, bir araya gelip bunu daha organize bir şekilde e, yapmanın daha doğru olacağını e, düşünüyorlar. E, ve bu yüzden de e, bir, bir araya gelip bunu daha düzgün yapmak için, daha organize yapmak için e, neler yapılabileceğini e, değerlendiriyorlar. Bu arada ta- tarihi yanlış söyledim. E, bin dokuz yüz doksan dört yılında, seksen dört dedim, doksan dört olacaktı. E, ve netice itibariyle doksan altı yılında da e, bir dernek çatısı altında bu arama kurtarma organizasyonlarının daha sağlıklı olabileceğini düşünerekten Akut Arama Kurtarma e, Derneği'ni kuruyorlar. Ki e, daha geniş bir kesime e, bu işin tekniğinin nasıl olması gerektiği öğretilebilsin. E, ardından da e, tabii Türkiye bir deprem ülkesi. E, birkaç depremde böyle bir ihtiyaç olduğunu da e, görüp bununla ilgili de kendilerini geliştirirlerken e, bin dokuz yüz doksan sekiz Adana Ceyhan depremi oluyor. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Bakanlar Kurulu kararıyla e, Adana Ceyhan depremindeki yararlı e, faaliyetlerinden dolayı Akut Arama Kurtarma Derneği'ne e, toplum yararına çalışan dernek statüsü veriliyor. E, o, o günden beridir de AKUT e, gerek dağda gerek şehirde e, canlıların e, zor durumda kalabileceği her yerde e, bir canlı hayatına dokunmak için, canlı kurtarmak için kendisini geliştiriyor e, ve e, bu faaliyetleri yürütüyor.
Çok teşekkürler. Peki AKUT'un şu anki güncel çalışmalarından bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, AKUT şu anda dernek çatısı altında e, gönüllüleriyle beraber. E, öncelikli olarak şu anda en, en fazla konsantre olduğumuz konu kentsel arama kurtarma, yani e, deprem anında yapılacak olan arama kurtarmalar olmak üzere e, doğa arama kurtarma, e, ipli teknik arama kurtarma, e, sel arama kurtarma ve e, kış dağcılığı arama kurtarma, kış arama kurtarma ve yüksek dağ arama kurtarma olarak e, değişik e, alanlarda e, faaliyet e, gösteriyor. Ve bu e, faaliyetler için e, kalifiye eleman yetiştiriyor. Esasında yaptığı şey bu. E, bunun yanı sıra e, AKUT Arama Kurtarma Derneği'nin bünyesinde e, bir e, AKUT e, enstitüsü var. E, bu bir e, iktisadi teşebbüs. E, bu da netice itibariyle bizim e, arama kurtarma faaliyetlerimizde ve eğitimlerimizde kullanmak için bize fon e, oluşturması için e, kurulmuş bir organizasyon. Burada da e, dışarıya, e, özel şirketlere, e, kurumlara e, deprem bilinçlendirme, afet bilinçlendirme, e, hatta risk değerlendirme gibi e, eğitimler ve hizmetler veriliyor. E, bu kadar. Yani e, yeter ki hani kendimizi daha iyi eğitelim, daha fazla e, canlıya dokunalım, hayata dokunalım diye uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Teşekkürler. Ee, benim bir sorum vardı Mithat Bey. Ee, bir arama kurtarma ekibi e, operasyonel olarak nasıl çalışıyor acaba?
E, organize çalışıyor, organize çalışmak durumunda. E, bir bakıma bu organizasyonu e, birazcık askeri birliklerin, yani ordunun organizasyon şemasına benzetebiliriz. E, netice itibariyle birbirinden bağımsız birçok birim var. Yani lojistik birim var, e, kurumsal iletişim birimi var, insan kaynakları birim var. Böyle birçok birimimiz var, alt birimimiz var. Bu birimlerin de kendi alt birimleri var. Mesela insan kaynakları altında mülakat birim var. Lojistik altında ulaşım lojistiği var, tıbbi lojistik var, e, teknik lojistik var, e, iletişim lojistiği var. E, bu bir ağaç gibi bir organizasyon şeması. E, biz gönüllüler bu organizasyon şemasının değişik yerlerinde, hatta bazen birkaç değişik yerinde e, görev alıp e, bu organizasyon şemasını işler halde tutuyoruz. E, ve tabii e, hazırlık e, bizim için çok önemli. Çünkü e, bir operasyon esnasında yapılacaklar kadar öncesinde yapılması gerekenler ve sonrasında yapılması gerekenler var ve bunlar da gayet önemli. Bu hazırlık çerçevesinde kendi iç eğitimlerimiz var, bölgesel eğitimlerimiz var, ulusal çapta eğitimlerimiz var.
E, bunlarla bir personelimizi e, kendi bulundukları birimlerde e, verimli faaliyet gösterebilmeleri için hazır tutmaya çalışıyoruz. E, onlara gerekli donanımı veriyoruz. E, ki bir operasyon olduğunda herkesin esasında kendi rolü var. Yani iletişim lojistiğinin rolü var, tıbbi lojistiğin rolü var, ibade iaşenin rolü var. E, işte e, şeyin e, insan kaynaklarının rolü var. E, netice itibariyle bir operasyon olduğunda e, eğer sahada e, gerçek işi, yani arama işini veya kurtarma işini e, bir kişi yapıyorsa onun arkasında e, fiilen arama kurtarmayı yapmayıp ona destek veren en az dört kişi oluyor. Öyle bir organizasyon düşünün. Dolayısıyla bir on kişilik bir operasyon e, söz konusuysa arkada bir kırk kişinin e, onların sahada olabilmesi için emekleri, emeği var. E, bu e, yapı içerisinde faaliyet gösteriyoruz ve operasyonlara hazırlanıyoruz ve operasyonlara daha verimli olmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler Mithat Bey. Ee, peki bir AKUT gönüllüsünün motivasyonu nedir? Yani istenmeyen bir sonuçla karşılaştıklarında kendi iş dünyalarında bunlarla nasıl mücadele ediyorlar?
E, Yani e, motivasyon tabii bizim netice itibariyle Akut Arama Kurtarma Derneği'ne katılırken ki e, hepimizin ilk motivasyonu e, bir e, canlıya dokunmak, ona bir fayda fayda sağlamak, e, birisi için yararlı olmak, toplum için yararlı olmak. E, ama e, pek tabii ki e, bu süreç içerisinde dediğiniz gibi bir operasyonda zor bir durumda da karşılaşabiliyoruz. E, bunları bir kere öncelikli olarak operasyon öncesinde bahsettiğim dedim ya, hazırlık operasyon kadar önemli.
Evet.
E, bir kere öncesinde iyi hazırlıkla, uygun hazırlıkla e, bu tip olasılıkları minimize etmeye çalışıyoruz. Ki hani gönüllerimiz, operasyona çıkan gönüllerimiz bu tip şeylerle en az karşı karşıya kalsınlar. E, ama e, pek tabii ki ondan sonra da e, e, zor durumda kaldığımızda hep e, kendimize şunu dememiz gerekiyor. Buraya ben bunun için geldim, e, bunu yapacağım. E, dolayısıyla en iyi nasıl yapabilirim? Bu zor durumdan çıkış nasıl bulabilirim? E, kendimi riske atmadan e, veya işte kazazedeyi riske atmadan en iyi ne yapabilirim? E, bizde şey çok önemlidir. Yani e, esasında bir, bir tek Akut Arama Kurtarma Derneği özelinde değil, bütün arama kurtarma organizasyonlarında e, arama kurtarmacının önceliği vardır. Yani biz eğer kendimizi koruyamıyorsak, eğer kendimizi e, sağlam oradan çıkartamayacaksak kimseyi çıkartamayız. E, dolayısıyla bizim kendimizi e, bu bağlamda öncelememiz gerekiyor.
E, o yüzden e, önce kendi emniyetimizi, daha sonra kazazedenin emniyetini, ortamın emniyetini sağlayıp e, hareket etmek için e, planımızı, programımızı ona göre yapıyoruz. E, ama beklenmedik bir şey e, her <laughs> zaman oluyor. O, olmayacak diye bir şey yok. Orada da e, gene eğitimlerin bize verdiği donanım sayesinde e, birazcık da yaratıcılık ortaya koyarak e, zaman zaman improvize etmemiz gerekiyor ama e, motivasyon hep aynı. E, oraya netice itibariyle birisine yardımcı olmak için gidiyoruz. E, onu da en e, iyi şekilde layığıyla yapmaya çalışıyoruz.
Evet, teşekkür ederiz. Az önce de bahsettiniz. Çok zorlu dönemlerde mücadele ediyorsunuz. Peki şöyle dönüp bir geriye baktığınızda sizi en çok zorlayan AKUT operasyonu ne oldu?
E, yani e, evet, benim uzmanlık alanlarım itibariyle ben daha ziyade doğa arama operasyonlarına katılıyorum ama aynı zamanda da e, kentsel arama kurtarma operasyonları içinde donanımlıyım. E, bununla ilgili de eğitimlerim, eğitimleri aldım. E, birçok kez tatbikat yaptık, hazırlık yaptık. Ama e, netice itibariyle hiçbir şey beni e, kendi şehrimde e, olan bir e, depremin e, benim üzerimdeki psikolojik etkisi için hazırlamadı. Yani öyle bir şey yoktu. E, biz e, biliyorsunuz Türkiye'de hep aynı şey e, olur. E, siz de gözlemlemişsinizdir. E, Van'da deprem olur. Televizyonda bu Van depremi İstanbul depremini tetikleyecek mi denir. Elazığ'da deprem olur. Bu Elazığ depremi işte beklenen İstanbul depremini tetikleyecek mi denir. Dolayısıyla hani birazcık gayri ihtiyari olarak e, bizler de hep e, bu büyük olası büyük İstanbul depremi için e, çok ciddi bir hazırlık içerisindeyiz. Çünkü bunun e, etkileri de çok e, dramatik olacak. E, hem toplum üzerinde hem ekonomi üzerinde. Dolayısıyla orada ne kadar hızlı harekete geçebilirsek o kadar iyi olur. Dolayısıyla bizim de hazırlıklarımız o yöndeydi. E, hatta e, deprem olduğu esnada da e, ben e, Bodrum'da bir eğitimdeydim. Bodrum ekibimizin yerleşkesinde bir eğitimdeydim. E, ve konu gene kentsel arama kurtarmaydı. Oradan apar topar yani İzmir'e geldim. Hani İzmir'de olsaydım, depremi yaşasaydım e, belki hani büyüklüğüyle ilgili bir yorum yapma şansım olacaktı. E, ama e, değildim e, ve apar topar e, kendi ekibimden de olmayan arkadaşlarımla beraber, gerçi öyle bir ayrım yapmıyoruz ama e, kalkıp İzmir'e intikal etmem gerekti. E, o, o süreç e, çok şeydi, sıkıntılıydı. Ne göreceğimi bilmeden tam olarak İzmir'e geldim. E, ve tabii daha sonra da e, o günün akşamından itibaren de e, bir enkaza müdahale ettik arkadaşlarımızla beraber. E, o görüntüleri görmek e, oldukça e, sıkıntı vericiydi. E, ama e, yani bununla karşılaştırabileceğim bir sıkıntı yaşadığım bir operasyon yok. E, hani şey olarak, e, psikolojik olarak.
E, ama her operasyon kendisine göre şeyi vardır, zorluğu vardır. Hiçbir operasyon kolay değildir. Hiçbir operasyon hafife almamak lazım. En basit e, gittiğimiz ağaçtan kedi kurtarma operasyonu bile çok komplike hale gelebiliyor. E, öyle yani e, bir sürü örneklendirebilirim ama hiçbirisi İzmir depreminin yarattığı psikolojik etkiyle karşılaştırılamaz.
Muhakkak.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi şeyi sormak istiyorum. Hazır kedi operasyonuna da değinmişken siz, en ilginç bulduğunuz akut anınız ne, nedir acaba?
Ee, yani e, biz e, doğa arama veya işte teknik e, ipli kurtarma e, operasyonlarında e, daha ziyade e, şey hayvanların zor durumda kaldığı e, operasyonlarla e, İzmir bölgesi için konuşuyorum, e, karşılaşıyoruz. E, kayada keçi kalmış oluyor e, veya işte e, bir olmadık bir yerde bir, bir hayvan kalmış oluyor ama e, geçen sene e, bir yavru domuz e, şeyde Mordoğan civarında bir çukurun içine düşmüş. E, onun ihbarı geldi. Hazırlanıp arkadaşlarımızla ona çıktık. E, o ilginç bir deneyimdi. E, daha önce karşılaşmamıştım. Yani yaban domuzu çok bilirim, çok gördüm, e, çok besledim e, birçok yerde. Ama ilk defa bir yavru domuzu annesinden ayrı e, bir çukurun içerisinde panik olmuş, korkmuş, e, saatler sonra düştükten e, inip çukurdan çıkartmam gerekti. E, arkadaşlarımızla hazırlığı yaptık. E, ipli sistem kurduk. Ben e, indim aşağıya ve e, düşündüm ki herhalde yani bu yavru domuz bunu tutup çıkartabilirim herhalde diye. E, öyle olmadı. Yavru domuz saldırdı bana. Yani hiç beklenmeyecek bir şekilde. E, bağıra çağıra zıplayarak, e, hani ben aşağıya iniyorum iple, e, bana doğru atlayarak e, saldırdı. E, dolayısıyla öyle o kadar kolay alamadık. Beklediğimiz kadar kolay olmadı. E, bir veteriner e, hekim vasıtasıyla bir e, bayıltıcı tüfek e, getirilmişti. E, o da e, bizim herhalde sokak hayvanları, kedi köpeğe göre yapılmış. Domuza hiçbir hiçbir etkisi olmadı. E, muhtemelen derisini bile delemedik. E, ve netice itibariyle yukarıdan kement yapıp e, böyle kemente e, hayvanın vücudunun bir kısmını geçirmesini sağlayıp e, o şekilde derdest ederek alabildik. Hiç beklemediğim bir operasyon olmuştu. E, üzerine çok güldük çünkü dışarı çıkıp çıkartıp hemen bir battaniyeye sardık pasifize etmek için hayvanı. E, O battaniyeyle beraber sardık, bağladık, bir şeyler yaptık. E, sonra da birbirimize baktık. Yani bu e, hani sokak kedisi değil, sokak köpeği değil, birisinin kedisi köpeği de değil. E, bir yabani bir hayvan. E, normalde hani keçi aldığımız zaman e, keçinin bir sahibi oluyor. Sahibi zaten bizi yönlendiriyor. Onu sahibine veriyoruz. Öyle de bir durum söz konusu değil. E dedik biz bunu ne yapacağız? Dedik salacağız. Yani bunu başka yapabilecek bir şey yok. E, dolayısıyla e, civardaki ormana yakın bir mesafede, e, güven, hayvan için güvenli olacak bir mesafede e, hayvanı saldık. Ko- koştura koştura gitti. E, üzerinde tabii çok güldük yani. Çünkü hiçbirimizin hayal etmediği gibi oldu operasyon. E, yani hani komik olarak bunu anlatabilirim. E, ama bizim e, şeyde biraz önceki soruya da geri dönmüş olacağım. Motivasyonla ilgili olarak e, biz kendimizi de bu konuda tutuyoruz esasında ama e, ne hangi durumda olursa olsun, hangi tür operasyon olursa olsun bizim moralimizi ve neşemizi yüksek tutmamız gerekiyor. Dolayısıyla birbirimize espriler yapıyoruz. E, hani konuyu değerlendirirken e, birazcık hafiften almaya çalışıyoruz ki hani bir stresini daha fazla yaşamayalım diye. E, ama bu domuz bunların arasında en iyilerden bir tanesi. Yani hiç beklemediğimiz şekilde komik çıktı.
Muhteşem, muhteşem bir anıymış ya.
Domuz yani.
Şey, hangi bölgede oluyordu bu söylediğiniz acaba?
E, Karaburun'da, Mordoğan civarında.
Ha, Mordoğan demiştiniz, doğru anladım. Çünkü bizim e, bahsetmiştiniz olduğunuz konumdan. E, Muğla taraflarında da, taraflarında da çok fazla domuz oluyor, yavru domuz. Çok fazla şikayet oluyor hatta belediyeye.
Olabilir.
Belki biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Şey, e, şehre iniyorlar. O yüzden merak ettim acaba orası mı diye.
Yok yok hayır. O, bu, burada şehre inenler onlar e, evcil artık neredeyse. E, yani elden bile beslenebilecek hale gelmişler.
Evet, evcil, epey evciller. <laughs> Mithat Bey, e, bir soru daha soracaktık.
Öyle olmaması gerekiyordu ama.
Merak ediyoruz. Acaba nasıl akut gönüllüsü olunuyor? Bir şartları var mıdır bunun?
E, akut gönüllüsü olmak e, zor bir işlem değil. E, bir kere öncelikli olarak insan hayatına, e, canlı hayatına değer verip e, onlar için bir şey yapmaya karar vermiş olmak bence atılacak diğer adımlardan çok çok daha önemli. E, şeyde e, Akut Arama Kurtarma Derneği'nin kendi sayfasında e, ve e, akut ekiplerinin olduğu iller, illerin yani akut, akut ekiplerinin kendi Facebook sayfalarında e, tanışma toplantıları duyuruluyor. E, Akut Arama Kurtarma Derneği'nin sayfasında ise e, başvurmak için gereken şeylerle ilgili de bilgi var. E, ama İzmir özelinden konuşacak olursak e, Akut İzmir ekibinin e, kendi Facebook sayfasında biz tanışma toplantılarını duyuruyoruz. E, bu tanışma toplantılarına e, gelip katılmak gerekiyor. Tanışma toplantısı size organizasyonla ilgili, ne yaptığımızla ilgili bir genel bir bilgi veriyor ve gönüllü adaylarından Bir, bir, bazı bilgiler alıyoruz. E, onun akabinde de e, dört tane zorunlu eğitimimiz var alınması gereken. Organizasyon şemasını, nasıl çalıştığımızı gönüllülerin tam olarak anlayabilmeleri için. E, bu eğitimler alındıktan sonra da e, mülakat süreci var. E, mülakat sürecinin sonunda da sizi sadece e, ekibin gönüllüsü yapmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda da organizasyon şeması içerisinde size uygun olan veya sizin kendinizi uygun gördüğünüz bir konuma sizi yerleştiriyoruz aynı zamanda. Ee, tabii doğal olarak bunun bir şey evrilme süreci var. E, konuyu anlamanız ve işleyişi tanımanız için ama e, netice itibariyle herkes bir birimde, bir bölümde görev yapıyor oluyor. E, dolayısıyla zor değil ama dediğim gibi esas önemli olan yani bu buraya gelmekle ilgili motivasyonunuzun e, doğru motivasyon olması. E, çünkü e, bizim e, dernek başkanımız, Akut Arama Kurtarma Derneği'nin başkanı Recep Şalcı hocamızın çok güzel bir sözü var. Biz Rambo aramıyoruz, biz gönüllü arıyoruz. Dolayısıyla yani bütün herkes e, doğada aramaya çıkacak, ipli kurtarmaya çıkacak, kentsel aramada eline kırıcı delici, işte balyoz alıp kazma kürek alıp da enkaza girişecek diye bir şey söz konusu değil. E, ben genç arkadaşlarıma da bu konuda bir tavsiye vermek istiyorum. Yani öyle bir şey yok. Kimse öyle bir motivasyonla gelmesin. Dediğim gibi o işi yapacak on kişinin arkasında en az kırk kişinin görev yapıyor olması gerekiyor. Ee, şöyle anlatayım. Yani enkazda dönüşümlü olarak çalışılıyor. Dolayısıyla bir on kişi enkazda çalışıyorsa arka tarafta bir yirmi kişi var bekleyen. Çünkü sekiz saat sonra onlar inecekler. Diğer sekiz kişi çıkacak. Diğer on kişi çıkacak. Onlar sekiz saat çalışacaklar gibi düşünün. Ee, onlar aşağıya indiğinde, çalışan ekip aşağı indiğinde onları kalkıp e, ana kampa götürecek aracı kullanan arkadaş, ana kampta onlara yemek, çay hazırlayan arkadaş, ana kampın temizliğini yapan arkadaş, ana kampta onların geliş gidiş kayıtlarını tutan arkadaş, ana kampta onların sağlıklarını kontrol eden tıbbi lojistikçi arkadaşımız veya doktor arkadaşlarımız, sağlıkçı arkadaşlarımız. Ee, operasyon bölgesinde bütün aletleri çalışır vaziyette tutan, jeneratörleri çalıştıran, jeneratörlerin benzinlerini eksik etmeyen arkadaşlarımız. E, bütün bunlar esasında operasyonun birer parçası. E, bütün bunların hepsi organizasyonun parçası. Yani onlardan bir tanesi olmazsa zaten biz enkazın üstünde o işi yapamayız. Dolayısıyla bu geniş bir organizasyon. Çok kanadı var. E, çok iyi organize olmuş vaziyetteyiz. E, yıllardan beridir e, tüzük yazıyoruz. Yıllardan beridir e, işleyişi tekrar tekrar güncelliyoruz, e, aktif hale getiriyoruz. E, şu anda hemen hemen bütün eğitimlerimiz online'a dönmüş vaziyette.
E, uygulama eğitimlerini geciktiriyoruz ama onlarla ilgili de mevzuat izin verdiği, yönetmelikler izin verdiği anda tekrardan onların uygulamalarını da yapıyoruz. E, dolayısıyla aktif bir şey, organizasyon. E, arkadaşlarımızın öncelikli olarak dediğim gibi e, canlı hayatına e, faydalı olmak için, e, yararlı olmak için e, kafaları açık olarak e, gelmeleri gerekir. Eğer öyle bir niyetleri varsa biz bekleriz, çok seviniriz.
Teşekkürler e, Mithat Bey. E, bir sorumuz daha vardı. Acaba Akut'un geleceğini nasıl görüyorsunuz?
O, e, Akut'un geleceğini e, parlak görüyorum. E, gerçi hani arama kurtarma ihtiyacı olmasa keşke de biz daha böyle e, minimal bir organizasyon olarak kalsak, e, hani e, buna gerek olmasa çok daha iyi olurdu ama ne yazık ki bölge öyle değil. E, dolayısıyla e, ileride olacak olan depremleri, olacak diyorum, çünkü olma ihtimali olan bile demiyorum. Çünkü olmama şansı yok, onu biliyoruz. Hatta bu e, son depremle ilgili de İzmir depremi deyip duruyoruz. Esasında çok yanlış bir anlatım. Deprem İzmir'de değildi. Deprem Seferihisar Körfezi'nde e, İzmir merkezinden yetmiş altı seksen kilometre uzakta olmuş bir depremdi. E, dolayısıyla bir de bir olası İzmir depremi var. O İzmir'de olacak olan deprem. E, dolayısıyla hani Türkiye'nin deprem gerçeği e, ve bunun yanı sıra da e, Akut Arama Kurtarma Derneği'nin özellikle kırsal alanda, doğada ve dağda arama kurtarma kabiliyeti göz önüne alındığında, e, gerçi şu anki zaten gidişat da onu gösteriyor. E, devletin arama kurtarma teşkilatı olan e, AFAD'da, yani acil durumlar için kurduğu teşkilat olan AFAD'da, e, AKUT'un pozisyonunu daha e, da fazla perçinliyor. E, bizimle protokolleri var, bizimle beraber çalışıyorlar, ortak operasyonlar yapıyoruz, ortak tatbikatlar yapıyoruz, ortak eğitimler yapıyoruz. Bunların hepsinin amacı e, bizim, yani bunların hepsinin neticesi bizim hem kentsel arama kurtarma, hem doğa arama kurtarma, hem ipli arama kurtarmadaki e, kabiliyetimizi tescil eden olgular. E, dolayısıyla e, e, yarın öbür gün e, şunun olacağını tahmin ediyoruz. E, akredite bir kurum olarak AKUT, e, arama kurtarmada bazı konularda özellikle E, tam yetkili veya başı çeker hale gelecek. Şu anda e, Türkiye'deki mevzuat e, ki doğrusu da odur, yani şu bugün için öyledir. E, bütün arama kurtarma operasyonlarının, bütün acil durumların başında AFAD vardır. E, biz AFAD'a bilgi vermeden veya AFAD'dan e, izin almadan e, bir, bir büyük bir arama kurtarma operasyonunu yürütemeyiz, yapamayız. Buna mevzuat şu anda müsaade etmiyor. Yarın öbür gün e, daha fazla çözüm ortağı gibi e, hareket ederek sanki bunları yapabilecekmişiz gibi duruyor. E, diğer bir taraftan e, şu bugün itibariyle, geldiğimiz bugün itibariyle e, Akut Arama Kurtarma Derneği içerisindeki e, yapı, organizasyon e, çok daha belirgin, e, çok daha işlevsel, çok daha net, e, her şey yazılı, her şey kurala bağlı, herkesin neyi nasıl yapacağı belli ve bunu da her gün daha fazla zenginleştirmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla e, daha büyük bir yapı olacak e, gibi, e, daha fazla gönüllüye, daha fazla eğitim verebilen e, bir organizasyon e, olacakmış gibi duruyor. E, Akut benim gördüğüm kadarıyla. E, ama dediğim gibi yani keşke bunlara hiç gerek olmasa. E, ama gerek oluyor.
Teşekkür ederiz cevaplarınız için.
Yapacak da bir şey yok.
Son olarak bizim atladığımız ama sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Keşke.
Aklıma gelen, özellikle gelen bir şey yok. Yani e, hani şunu söylemek isterim. E, Akut Arama Kurtarma Derneği gönüllüsü e, olmak isteyen arkadaşlarımız e, bu konuda tereddüt etmesinler. Gelsinler, olsunlar. E, bunu isteyen bir e, sosyal sorumluluk projesi olarak görebilir. E, isteyen e, yani faydalı olmak için yapılacak bir şey olarak görebilir. Ama netice itibariyle e, ben özellikle şeyleri, genç arkadaşları görmek istiyorum e, dernek içerisinde. E, ki e, bu organizasyonu görsünler, bu işleyişi görsünler. Bu e, örnek bir işleyiş olma e, yolunda daha da ilerliyor, daha da geliştiriyor kendisini Akut. E, Türkiye'nin en saygın, e, en çok güvenilen kurumlarından bir tanesi Akut Arama Kurtarma Derneği. Neden öyle olduğunu e, gelip görsünler ve iyi bir şeye katkı sağlamak için yapılabilecek ne kadar çok şey olduğunu görsünler. Ben iki bin on beş yılından beridir Akut gönüllüsüyüm. Ve benim organizasyon algım çok değişti ki esasında profesyonel olarak da proje yürütücülüğü yapıyorum, mühendisim. Kendi, yani daha önce profesyonel olarak çalışıyordum. Şimdi kendi şirketim var.
E, hani organizasyon benim iyi bildiğim bir şeydi. E, insan yönetimi iyi bildiğimi düşündüğüm bir şeydi. E, ama e, burada tabii durum birazcık daha farklı oluyor. Çünkü e, ben gönüllüyüm, diğer arkadaşım da gönüllü, e, herkes gönüllü. E, bu Akut Arama Kurtarma Derneği'nde kimse parayla çalışmıyor. Herkes gönüllü ve e, bütün masraflar e, bağışlarla oluyor. Dolayısıyla orada bulunduğunuz andan itibaren hem topluma karşı bir sorumluluğunuz var, hem arkadaşlarınıza karşı bir sorumluluğunuz var. Öyle bir organizasyonun içerisinde yer alıp da o, o ona faydalı olmaya çalışırken e, insan çok e, terbiye oluyor veya çok şey öğreniyor. E, kendisini çok fazla geliştiriyor. E, benim için öyle oldu. Etrafımda birçok arkadaşım için öyle oldu biliyorum. E, dolayısıyla e, bekleriz, lütfen gelin. E, hiç olmazsa tanışma toplantımıza katılın. E, seviniriz.
Çok teşekkür ederiz Mithat Bey. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Mükemmel bir röportajdı. Bizim için çok değerliydi. Çok büyük bir lütuftu sizin gelmeniz. Hani ayağınıza, ellerinize sağlık.
Estağfurullah.
Vaktinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ne, ne zaman ne, ne zaman isterseniz, ne zaman faydalı olabilirsek.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. O zaman
Görmekten, tanışmaktan çok memnun oluruz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
evet. İnşallah pandemi biterse muhakkak İzmir'de de okulumuza bekleriz.
Biz teşekkür ederiz. Nazik davetiniz için. Olur.
Çok teşekkürler.
Sevinirim.
Çok sağ olun. O
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
zaman ben röportajı sonlandırıyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sizler de kendinize dikkat edin. İyi bakın kendinize.